Hı hı.
Ama fakat Hazreti Süleyman bunun ileride doğuracağı sonuçları bildiği için bunun 7 tane aynı özellikte değil de özelliğe yakın 7 tanesini sahtesini yaptırdı. Dünyanın 7 bölgesine çocuklarıyla gönderdi. Bunlardan bir tanesi de Türkiye'de. Bulunanlar bunlar. Bakın. Habeşistan'da, yani bugünkü Etiyopya'da bulunan.
Hocam hemen araya girmek istiyorum. Lafını balla keseyim ama şimdi biliyorsunuz bu konuyla ilgili birçok yayın yapan Haktan Akdoğan var. O 4 tane var diyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben daha evvel program yapmıştım o konuyla.
Şimdi bulunanlar 4 tane bulunmuş, 7 tane bulunanlar 4 tane olabilir.
Siz 7 tane diyorsunuz şu an. Tamam. Hı hı.
Bakın, bulunanlar 4 tane olabilir.